Selam arkadaşlar. Kanarya beslemek daha kolay olsun diye ben ve kanaryalarım zımba gibi karşınızdayız. Evet, bugünkü konumuz tüy dökme ile ilgili. Kanaryalarda tüy döneminin başlangıcı ile ilgili birkaç soru aldım. Onunla ilgili birkaç kelime edeceğim size. Görüntüdeki kuşlarımızdan bir tanesi tepeli gloster, diğeri de Malinois. Benim kümesimdeki dişi kanaryaların ya da erkek kanaryaların büyük bölümü Temmuz, Ağustos ya da Eylül'ün on beşine kadar tüye girmeye başladılar. Ancak bazı kanaryalarımız var ki tüye girmemekte ısrar ettiler. Bunun çeşitli sebepleri var. Bunlarla ilgili de konuşabiliriz. Şimdi Malinois tüye girme tarihi Eylül arkadaşlar. Gloster ise daha yeni tüye girdi. Ekim ayının başında. Şimdi bir takım kuşlar normal yaz ayında tüye girerken bazıları ise bu görüntüde gözüken kanaryalar gibi ısrarla tüye girmemekte direniyorlar. Hatta yeşil glosterimiz şu anda Malinois'ı yolmakla meşgul. Oldukça da hırçın bir dişi. Kimi kanaryalar Temmuz, Ağustos ayında tüye girerken Malinois neden Eylül ayında tüye girdi ya da neden glosterimiz, yeşil tepeli glosterimiz Ekim ayında tüye girdi? Bazı kanarya severler istiyorlar ki kanaryalarımızın bir düğmesi olsun. Düğmeye basalım tüye girsinler. Düğmeye basalım tüyden çıksınlar. Ne yazık ki bu mümkün değil. Kanaryalar da bir canlı. Onların da kendi iç yapıları ve kendi bağışıklık sistemleri var. Bu bünyelerine göre devam ediyor tüy dökümünün süresi. Bazı kanaryaların eksiklikleri var. Bazı kanaryaların fazlalıkları var. Bünyelerinde eksiklik olan dişi kanaryalar daha erken tüye girebiliyor. Fazlalığı olan ise daha geç tüye girebiliyor. Bunları önlemenin tek bir yolu var. O da dengeli beslenme. Bu dengeli beslenmeyi nasıl yapacağız? Yemlerle, mamalarla, takviye gıdalar, gıdalarla ve yeşilliklerle olacak bu. Bu dengeyi tutturmak elbette ki kolay değil. Ama dikkat edersek çok da zor değil bu dengeyi tutturabilmek. Artık hepimizin kanaryaları yavaş yavaş tüylerini bitirmek üzere. Bazıları da bitirdi. Artık normal bakıma geçme zamanı geldi Ekim ayıyla ve Kasım ayıyla birlikte.
Tüy dönemi sonrasında nasıl bir bakım yapmalıyız soruları da geliyor. Özellikle kanalımı yakından takip eden Mert kardeşimden. Ona da bu video cevap olsun. Normal bakıma devam edeceğiz. Haftada bir vitamin verebiliriz. Yağlı tohumlara geçiş yapabiliriz. Ne demiştik? Tüy döneminde tüylerin rahat çıkması için yulaf mutlaka verilmeli demiştik. Tüy dönemi sonrasında ise kanaryamızın bünyesini güçlendirmek adına yağlı tohumlar ilave edebiliriz mamalarına. Bunlar nedir? Bu yağlı tohumlar nijer olabilir, mavi haşhaş olabilir ve az miktarda kenevir koyabiliriz mamalarına. Yalnız e, kimi kanarya severler koca mamalıklarla ya da koca yemliklerle kafeslere ya da salmalara kenevir koyduğunu görüyorum. E, Bunu kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Nasıl biz bir oturuşta bir kilo baklava yemiyorsak kanaryaya da koca koca mamalıklarla kenevir, nijer ya da mavi haşhaş vermeyelim. Dengeli bir şekilde beslenmeyi devam ettirmemiz gerekiyor. Yağlı tohum verme işini abartırsak kuşumuz aşırı şişmanlar. Keneviri çok fazla verirsek, az önce de bahsettim, ishale neden olur. Bunun ardından da başka sağlık sorunlarına yol açar kanaryada. Önemli bir konu daha var. Ekim, Kasım gibi sıcaklık farklılığının olduğu günler karşımıza çıkabiliyor. Örneğin hava yirmi dereceden on dereceye düşebiliyor. Böyle günlerde takviye olarak vitamin verebiliriz kuşumuza. Ne demiştik? Tüy döneminin şifresi proteindir demiştik videolarımızda. Tüy dönemi sonrasında proteinli gıdaları bir nebze olsun azaltıyoruz. Mamayı tüy döneminde sürekli verin demiştim. Tüy dönemi sonrasında haftada ikiye ya da haftada üçe indirebiliriz. Haftada bir probiyotik vermeyi unutmayalım. Bunun dışında normal bakımımız devam ediyor. Yeşilliklerden kara lahanayı unutmuyoruz. Haftada bir küçük bir miktar elma verebiliriz. Bakın bu şekilde bir süre daha üretim dönemine kadar böyle devam edecek. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.